Operasyon başarılı geçti. Görünüşe göre yaşayacaksın.
Oh, bu çok iyi doktor bey. Çok teşekkür ederim. Peki borcum ne acaba?
Tüm masraflar dahil yirmi bin T L.
Ama benim o kadar gücüm yok. Bu borcumu ödeyebileceğimi zannetmiyorum.
Aa, o zaman geri almamız gerekiyor.
Ne?
You, you love another murderer sitting next to you. You think I'd get here sitting next to you. But after all I've said, please don't forget. All my friends are heathens, take it slow.
Mine in the end, it's him and I, him and I.
Sürpriz, adımızı göklere yazdırdım. Aşkı da arasına kondu.
Gece çeker günler solar, gözlerime yaşlar.